Fakir Baykurt. Kaplumbağalar Roman. Özellikleri: 100 temel eserdendir. Kahramanlar: Öğretmen Rıza, Muhtar Battal, Kır Abbas. Özeti: Olaylar İç Anadolu'daki Tozok köyünde geçer. Öğretmen Rıza'nın yönlendirmesiyle köylüler bağ kurarlar. Ancak kadastro arazi devlete ait denilmesiyle mücadele başlar. Kır Abbas devletle başa çıkılamayacağını anlayınca bütün sığırları bağa sürerek pes ederler. Köylü eski yaşamına geri döner. Yılanların Öcü Roman. Özellikleri: Yunus Nadi Roman Birincilik Ödülünü almıştır 1957. Kahramanları: Karabayram, Haceli, Irazcı Ana. Özeti: Burdur'un Karataş köyünde geçer. Karabayram'ın evinin önüne muhtar azası Haceli ev yapmak ister. Bayram'ın hakkını aramak için mücadelesi anlatılır. Onun en büyük destekçisi de Irazcı Ana'dır. Irazcan'ın Dirliği Roman. Özellikleri: Yılanların Öcü'nün devamı niteliğindedir. Kahramanları: Irazcı Ana, Cemal, Ömer, Ahmet, Karabayram. Özeti: Muhtarın oğlu Cemal ile Haceli'nin kardeşi Ömer, Karabayram'ın oğlu Ahmet'e cinsel tacizde bulunurlar. Irazcı Ana rezil olmamak için susar. Ancak Ahmet travma geçirir. Karabayram çocuklarını alarak şehre gider. Irazcı Ana düşmanları ile köyde kalır. Irazcı Ana'nın dirliği tamamen bozulur. Tırpan Roman. Özellikleri: Türk Dil Kurumu Roman Başarı Ödülünü almıştır. Kahramanlar: Muslu Ağa, Dürü. Özeti: Muslu Ağa yaşlı, çirkin ve zengindir. Dürü 13'ünde güzel ama fakirdir. Muslu Ağa, Dürü ile evlenmek için çeşitli hileler yapar. Düğün gecesi Muslu Ağa, Dürü tarafından tırpanla öldürülür. 10. Köy Roman. Özellikleri: Otobiyografik izler taşımaktadır. Kahramanlar: Durana, Asiye. Özeti: Köy enstitüsü mezunu bir öğretmen, ağalara ve haksızlıklarla karşı mücadele ettiği için sürekli sürülür. Bu idealist öğretmenin mücadelesi anlatılmaktadır. Zeka Kütüphane.